Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Can Yaman'dan fotoğraf paylaşıyorum. Can Yaman yepyeni görünüşüyle herkesin dikkatini çekti. Can Yaman'ın yeni dizisi Bay Yanlış dizisinde Özgür karakterine hayat veriyor ve yepyeni görünüşüyle herkesi şaşırtmayı başardı. Can Yaman Özgür karakteriyle çok güzel bir sözler söyledi ve dizide onun hikayesini herkes beğendi ve Özgür'ün kendine özgür bir tarzı var. Ezgi ile birlikte bir yolculuğa çıktı ve herkes onların aşkını çok beğeniyor ve şimdiye kadar dizilerde görmek istediklerimizden tam farklı şekilde bir hikaye göreceğiz. Sizlere de izleyip keyif almayı ve Can Yaman'ın kanalı olan Bay Yanlış kanalında çok güzel bir dizimizin senaryosu var. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalında tekrarını izleyebilirsiniz ve keyif alabileceğiniz bir dizimiz olacak. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar.